MEHMET ŞEVKET EYGİ. Ashabın büyüklerinden Ka'b Hazretleri radıyallahu an Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında nazmettiği Banet Suat adlı kasideye 19. asır Osmanlı ricalinden Eyüp Sabri Paşa Azizül Ashar adıyla bir şerh yazmış ve bu 1291 yılında İstanbul'da 283 sayfa olarak basılmıştır. Bu kitabın 176. sayfasında özetle şöyle yazıdır. Bazı keşif sahipleri Hz. İmam Mehdi radıyallahu anh'ın 1400 Hicri yılında zuhur edeceğini tahmin etmişlerdir. Bazıları ise 1422 yılını göstermiştir. Şu anda Hicri 1419 yılındayız. Hz. Mehdi aleyhisselamın zuhuruna az kalmıştır. Gerçi şu anda Müslüman kesimde Hz. Mehdi aleyhisselam olduklarını iddia eden veya Hz. Mehdi aleyhisselam oldukları iddia edilen bir sürü adam varsa da bunların ahir zamanda zuhur edeceği haber verilmiş olan hakiki Hz. Mehdi aleyhisselam ile alakaları yoktur. Bazı büyük İslam alimleri Hz. Mehdi ile ilgili müstakil eserler kaleme almışlardır. Hz. Mehdi aleyhisselamın babasının ismi, kendi ismi, bazı evsafı hakkında bilgiler verilmiştir. Şu anda Müslümanlar kendi akıllarıyla birleşemiyor, kurtulmak, izzet bulmak için yapılması gereken hizmet ve faaliyetleri yapamıyor. Artık Hz. Mehdi'yi beklemekten başka çare kalmamıştır. Bakalım Hz. Mehdi aleyhisselam zuhur edince yalancı Mehdiler ne yapacaktır? Haberlerde Mehdi Hazretleri zuhur edince bir kısım ulemanın onu tanımayacağı, karşı geleceği bildiriliyor. Bunlar ulemayı sudur. Müslümanları oyalayan, afyonlayan, aldatan, uyutan kişiler.